Merhaba, bu videoda size mide balonu çeşitlerini anlatacağım. Günümüzde uyguladığımız 4 çeşit mide balonu vardır. Kullanım sürelerine göre anlatmam gerekirse en kısa kullanım süresine sahip olan balon Elips marka yutulabilir mide balonudur. Bu balonun avantajı balon yerleştirilirken veya çıkartılırken herhangi bir endoskopik işleme ihtiyaç duymamasıdır. Hastanın hikayesine göre şikayetlerini dinledikten sonra uygun hastalarda uygulanabilir. 4 ay boyunca midede kalır. 4 ay sonra eriyerek kendiliğinden çıkar. Balonu yerleştirme esnasında ise sadece büyükçe bir kapsülü yutmanız yeterli olacaktır. Kapsülün midede olup olmadığını röntgen sayesinde tespit edebiliyoruz. Diğer bir balonumuz 6 aylık balon. 6 aylık balon günümüzde en sık uyguladığımız balon yöntemlerinden biri. 6 ay boyunca midenizde kalır. Hem takılması esnasında hem çıkartılması esnasında endoskopiye ihtiyaç duyar. Güvenle uyguladığımız bir balon sistemidir. Diğer bir sistem 12 aylık balonlardır. İki çeşit 12 aylık balon vardır. Biri ayarlanabilir, diğeri ise ayarlanamayan sabit olan 12 aylık balon. Ayarlanamayan mide balonu yine 6 aylık mide balonundaki gibi endoskopiyle yerleştiririz. 12 ay boyunca midenizde kalır. 12 ayın sonunda çıkartırız. Yine endoskopi gerekir çıkartmak için. Ayarlanabilir 12 aylık mide balonunun tek farkı ilk yerleştirme esnasında daha düşük bir hacimle şişiririz. Yaklaşık 300 cc gibi bir hacimle şişiririz. Bir süre sonra birinci ayda bunun hacmini 550-600 cc'ye tekrar bir endoskopik işlemle tamamlarız. Bunun avantajı balonu taktığımız ilk 3 gündeki şikayetleri, bulantı, kusma, kramp gibi şikayetleri daha hafif geçirmenizi ve daha konforlu bir süreç yaşamanızı sağlar. Bu anlattığım 4 çeşitin dışında internette karşınıza farklı çeşitlerde mide balonları da çıkabilir. Fakat günümüzde kabul görmüş en sık kullandığımız 4 çeşit mide balonu bunlardır. Bunların güvenle uygulandığını ve başarılı olduklarını biliyoruz. Yalnız şunu unutmayalım. Hangi çeşit mide balonu uygulanırsa uygulansın, ister elips olsun, 6 aylık, 12 aylık mide balonu, işlemin başarısı doktorunuzla olan iletişime, kurallara ne kadar disiplinle uyabildiğinize bağlıdır. Tüm obezite cerrahisi yöntemlerindeki gibi takipsiz herhangi bir yöntem başarısızlıkla sonuçlanacaktır.